Kayracığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne kadar yakışıklısın sen ya. Hı?
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Kaç yaşındasın?
9.
9 yaşındasın. Kaça gidiyorsun Kayra?
2.
2'ye gidiyorsun.
3'e geçeceğim.
3'e geçeceksin. Süper. Başlayalım mı seslendirme yapmaya?
Tamam, olur.
Olur peki. O zaman bu Remzi'yi kovalayan bir güvenlik görevlisi var. Onu seslendirelim mi?
Tamam.
Hadi bakalım. Hazırsan sana önce dinleteceğim repliği. Sonra da kayda gireceğim.
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Hey, sen nereye gidiyorsun? Hadi söyleyelim Kayra. Hey, sen nereye gidiyorsun?
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Bunu biraz hızlı söyleyelim mi? Şöyle. Hey, sen nereye gidiyorsun?
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Bence daha iyisini yaparız. Hadi bakalım. Hey, sen nereye gidiyorsun?
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Bir daha. Gidiyorsun demeyelim, gidiyorsun diyelim, olur mu?
Tamam.
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Peki, bu sesi görüntüye yerleştirelim. Evet. Bir bakalım görüntüye.
Hey, sen nereye gidiyorsun?
Bunu biraz hızlı söyleyelim mi Kayracığım?
Tamam.
Hey, sen nereye gidiyorsun? Biraz da böyle bağır ya. Sesleniyor çünkü. Hey, sen nereye gidiyorsun?
Hey, sen nereye gidiyorsun?
İşte budur ya. Kayra gerçek gücünü gösterdi. Şimdi Kayra, diğer lafı da alalım. Diğer lafımız neymiş? Çabuk aldığın kartı geri ver.
Çabuk aldığın kartı geri ver.
Bunu biraz hızlı söyleyelim mi? Çabuk aldığın kartı geri ver.
Çabuk aldığın kartı geri ver.
Ama az önce hani biraz böyle bağırarak şey yapmıştık ya, seslenmiştik. Çabuk aldığın kartı geri ver.
Çabuk aldığın kartı geri ver.
Helal olsun be sana. Bir daha rica ediyorum. Çabuk aldığın kartı geri ver.
Çabuk aldığın kartı geri ver.
Süpersin. Bu sesi bir görüntüye yerleştirelim.
Oha! Esma.
Bakalım neler olmuş. Sonra da seni Mehmet abinin yanına alalım. Bir bakalım.
Çabuk aldığın kartı geri ver.
Kayra, muhteşemsin. Hadi gel Mehmet abinin yanına.